ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Tabanca ile tüfeğin farkı ne? Menzil. Tabanca ile tüfeğin farkı ne? Canlı. Menzil dediniz değil mi? Bak menzil güzel bir cevap. Yani mevzuyu, konuyu anlamanız için güzel bir cevap. Menzil aslında ikinci cevap. Aradığım tam cevap değil. Ama benim aradığım cevap menzil. Benim aradığım cevap şu anda yanlış cevaptı. Benim aradığım cevap şu anda neydi? Eksik cevaptı. Menzil gerçek cevap değil. Ama menzil mevzuyu anlamanızı sağlayacak cevap. Tabanca ile tüfeğin farkı ne? Menzil. Menzilin sebebi ne? Namlunun uzunluğu. Namlu ne kadar uzunsa o kadar mermiyi, kurşunu rayda tutuyor. Namlu ne kadar uzunsa o kadar ne yapıyor? Rayda tutuyor, hizada tutuyor. Ne kadar çok hizada tutarsa o zaman o merminin o kadar uzun menzile gitmeye gücü oluyor. Tamam? Sen istediğin kadar yakışıklı mermi yap. Namlu kısaysa bir yerden sonra raydan çıkıyor mermi. Anladınız mı bu demek istediğimi? Namlu ne kadar uzunsa mermiyi ne yapıyor? Hizada tutuyor, öğretiyor ona böyle gideceksin diyor. Ne kadar öğretirse onun da o kadar uzağa gitmeye nesi oluyor? Gücü oluyor. Anladınız mı? Heh, işte sen çocuğunu namluda ne kadar uzun tutarsan namludan illa çıkacak namludan. İlla namludan ne yapacak? Çıkacak. Çaresi yok. İlla namludan ne yapacak? Çıkacak. Çaresi yok. Ama namluda ne kadar tutarsan namludan çıktığı zaman düz şekilde gitmesi o kadar kolay olur. Ama senin namlun kısaysa tık tık çıkar çıkmaz sapacak. Ondan sonra bu çocuk niye saptı oğlum? Sen namluluk yapmadın ki, hizaya sokmadın ki çocuğu hiç. Sen çocuğu hizada tutmadın ki hiç bu çocuk kendi başına kaldığı zaman hizada gitsin. Ya illa çıkacak. Ve çıktıktan sonra namlu ne kadar uzun olursa olsun bir yerden sonra sapmaya, yavaşlamaya, istikamet kaybetmeye başlayacak mı? Başlayacak. Burada bizim yapabileceğimiz önemli olan uzun müddet, ne kadar uzun müddet namluda tuttuğun senin. Çocuk senin namlundan 8 yaşında çıkarsa hapı yuttun. Allah muhafaza etsin. 10 yaşında çıkarsa kötüsün. 15 yaşında çıkarsa kötüsün. Ama çocuğu tuttun 18'e kadar, 20'ye kadar, 25'e kadar. O zaman namludan çıktığı zaman bile ya sapsa bile az bir şeyler sapacak. Ama senin çocuğun sana 7 yaşında ben böyle yapmayacağım diyorsa ve seni yeniyorsa o çocuk 17 yaşına geldiği zaman geçmiş olsun kardeşim.
O çocuk 7 yaşındayken, abi 7 yaşındaki çocuk ne namluda durmuş ya? 7 yaşındaki çocuk sana benim dediğim olacak diyorsa ve onun dediği de oluyorsa, senin sözün geçmiyor, çocuğun sözü geçiyorsa namlu falan yok. O çocuk 17 yaşına kadar nasıl düz gidecek? Daha 7 yaşında düz gitmiyor. Anladınız mı? Ama sen bu süreci ne kadar uzattın? O zaman namludan çıktığı zaman o çocuk ne yapacak? Bu işin aslı bu arkadaşlar. Bu işin aslı bu.